on yıllık disiplin elli yıllık özgürlüktür. Sadece on yıl birikim yap. İlk önce kazancının yüzde onu ile başla. Sonra gelirini çeşitlendir. Birikimlerini yatırım araçlarında değerlendir. Psikolojine sahip çık. on yıl sadece yatırıma kaynak ayır. Bileşik getirinin mucizesine tanık ol. on yıl disiplinli şekilde yatırım yap. Hayatının geri kalanında mutlu ol. Özgür ol. Sevmediğin işte çalışma. Yatırım araçlarında park ettiğin paralar senin geleceğin olacak. Lüzumsuz harcamaları bırak. Pahalı telefonlar, marka giysiler seni kısa vadede mutlu yapar. Kredi kartını dikkatli kullan. İyi borçlar edin. Sadece on yıl birikim için çalış, finansal özgürlük için çalış. Unutma, on yıllık disiplin elli yıllık özgürlük demektir. Unutma, on yıllık zevk sefa elli yıllık esarettir. Finansal özgürlük hayal değildir.